İşletmenize yaptığınız tüm alış ve satış işlemlerini fatura alanlarından faydalanarak kayıt edebilirsiniz. Fatura türleri alış faturası, alıştan iadeler, yurt içi satış faturası, yurt içi satıştan iadeler, yurt dışı satış faturası ve yurt dışı satıştan iadeler olmak üzere gruplanmıştır. En aktif kullandığınız fatura türünden biri olan yurt içi satış faturasını baz alarak fatura oluşturma işlemlerini inceleyelim. Yeni bir fatura oluşturmak için alt tarafta yer alan Yeni Fatura butonuna basabilir veya Cari Bul butonundan faydalanarak fatura düzenleyeceğiniz cariyi seçim yapabilirsiniz. Cari seçimi yaptığınızda cari kartınıza belirtmiş olduğunuz bilgiler bu alana yansıyacaktır. Fatura seri alanına matbu fatura formunuzdaki seri numarasını belirtebilirsiniz. No alanına ise fatura numarasını yazınız. Programın otomatik bir fatura numarası vermesini istiyorsanız yetkili modülünden genel ayarlara geliniz. Fatura ayarları alanındaki fatura numarasını otomatik ver seçeneğini işaretleyiniz. Fatura tarihi, saati ve vadesi alanlarına programınız sistem bilgilerini otomatik olarak aktaracaktır. Vade değişikliğini vade durumu alanından gerçekleştirebilirsiniz. Cari kartında veya stok kartında belirtmiş olduğunuz vadeleri kullanmak için bu alandan gerekli seçimleri yapmanız gerekiyor. Özel kod alanına faturaya ait bir özel kod bilgisi belirtiniz. Grubu alanından fatura grubunu seçim yaparak fatura raporlarında bu grubu belirtip dökümler alabilirsiniz. Fatura grup tanımlarını bu alandan gerçekleştirebilirsiniz. Faturada yer alan stoklara ait KDV oranı ve KDV durum bilgisini değiştirerek yan taraflarında yer alan ok şeklindeki butonlardan faydalanarak hareketlere aktarabilirsiniz. Fatura tipi alanından konsinye fatura veya proforma fatura seçimlerini yapabilirsiniz. Program yaptığınız bu seçimlere bağlı olarak cari stok hareket ayarlarını da değiştirecektir. Oluşturduğunuz faturanın cari kartına ve stok hareketlerine yansıması için cari hareketlere eşlensin ve stok hareketleri eşlensin seçenekleri işaretli olmalıdır.
Eğer irsaliye formundan aktardığınız bir fatura ise stok hareketleri işlensin seçeneği irsaliye formunda işaretli olduğundan bu alanda tekrar işaretlenmemelidir. Oluşturduğunuz faturayı yazdırdığınız anda program faturası kesildi seçeneğini otomatik olarak işaretleyecektir. Faturayı iptal etmek için ise fatura iptal seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Adres bilgileri alanında cari adresi ve sevk adresi alanları yer almaktadır. Cari kartına belirttiğiniz adresler bu alana yansıyacaktır. Cari kartına tanımlı diğer adreslerden seçim yapmak için sevk adresi alanından faydalanabilir veya teslimat farklı bir cariye yapılacak ise bul butonundan faydalanarak diğer cari kartlarının adreslerinden aktarım gerçekleştirebilirsiniz. Ek bilgiler 1 alanında yer alan ek bilgi 1, 2 ve açıklama alanına bilgi girişi yaparak fatura çıktısı üzerinde bu bilgilerin görüntülenmesini sağlamış olursunuz. Eğer hareketler alanına aktarmış olduğunuz stok bilgilerinden otomatik açıklama oluşturulmasını istiyorsanız, genel ayarlarda fatura ayarlarına gelerek açıklama alanından otomatik oluştur seçeneğini işaretleyiniz. Faturadaki ürünler için ÖTV kullanmak istiyorsanız, ÖTV alanından dahil veya hariç olarak durumunu belirleyebilirsiniz. Özel iletişim vergisi kullanmak istiyorsanız, özel iletişim vergisi kullan seçeneğini işaretleyip hareketlere aktarımını sağlayabilirsiniz. Bir ihraç faturası düzenliyorsanız, ihraç kaydı seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kargo no alanına faturadaki ürünleri kargo ile göndermişseniz, ilgili kargo numarasını yazabilirsiniz. Hareketler için varsayılan depo seçimini bu alandan yapabilir ve hareketlere aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Fatura toplamlarının döviz karşılığını da görüntülemek istiyorsanız, döviz kullan seçeneğini işaretleyiniz. Varsayılan döviz birimini bu alandan seçim yapabilir ve tüm hareketlere aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Bu fatura için döviz kurlarını gördüğünüz alandan faydalanarak görüntüleyebilir ve isterseniz değiştirebilirsiniz. Fatura tutarının carinin hangi hesabında görüntülenmesini istiyorsanız ilgili seçimi bu alandan gerçekleştirebilirsiniz. Fatura toplamının cari kartının ve stok kartının döviz hesabına yansımasını istiyorsanız bu seçenekleri işaretleyebilirsiniz. Faturada kullanacağınız iskontoları bu alandan işaretleyebilirsiniz.
Cari kartında ve stok kartında belirttiğiniz iskonto oranlarını kullanmak için cari iskontosu veya stok iskontosu seçeneklerini işaretlemeniz gerekiyor. Oran bazında iskonto girişi yapacaksanız ilgili oranları bu alana yazıp aktar butonuna basabilirsiniz. İskonto oranlarını hareket satırı üzerinden de değiştirebilirsiniz. Tutar bazında iskonto girişi yapmak istiyorsanız, görmüş olduğunuz alanlardan faydalanarak iskonto tutarını belirtebilirsiniz. Fatura altı iskonto yapmak için ise KDV sonrası iskonto alanından faydalanabilirsiniz. Pazarlama personellerinizin prim kazanabilmesi için pazarlama sekmesinden fatura bazında veya satır bazında pazarlamacı seçimi yapmanız gerekiyor. Fatura bazında seçeneğini işaretleyip personel seçimi yapmanız durumunda üründe ve işçilikte belirlediğiniz oran kadar fatura genel toplamı üzerinden prim kazanacaktır. Satır bazında seçeneğini işaretlediğinizde ise hareket alanına pazarlama personeli seçimi yapabilmeniz ve oran girebilmeniz için bir takım alanlar aktif olacaktır. Not sekmesinden fatura ile ilgili not girişleri yapabilir ve girmiş olduğunuz not bilgilerini dilerseniz çıktı üzerinde gösterebilirsiniz. Özel tanımlar sekmesinden fatura bazında veri giriş alanı bulamadığınız alanları manuel olarak oluşturabilirsiniz. Özel tanım oluşturmak için fatura kaydını tamamladıktan sonra yan tarafında yer alan Özel Tanım Ayarları butonuna basınız. Fiyat değiştirme sekmesinden fatura üzerindeki hareketlerin fiyatlarını belirli bir oranda artırabilir veya düşürebilirsiniz. Cari kartı üzerinde belirtmiş olduğunuz vade oranlarını fatura hareketlerine yansıtmak için cari vade oranını aktar butonundan faydalanabilirsiniz. Stok fiyatı alanından ise stok kartları üzerine belirtmiş olduğunuz alış veya satış fiyatlarını seçim yaparak faturadaki fiyatları güncelleyebilirsiniz. Bu bilgisayar için geçerli olan stok fiyatı alanından stok fiyatı seçimi yapmış olmanız durumunda cari kartına belirlenen stok fiyatları göz ardı edilir ve seçilen fiyat otomatik olarak aktarılır. Bağlantılar bölümü, irsaliye, teklif, sipariş modüllerinden faturalandırma yapıldığında diğer modüllerde bulunan tarih ve evrak numarasını otomatik olarak aktarmaktadır.
Bu alana manuel olarak da bağlantı girişi yapabilirsiniz. CRM sekmesinden oluşturduğunuz faturanın bağlı olduğu proje ve satış kodunu ve bağlı olduğu kampanya kodunu seçim yapabilirsiniz. Faturanın üst kısmını inceledik. Şimdi de hareketler alanının nasıl kullanıldığını inceleyelim. Üzerinde bulunduğunuz satıra stok eklemek için bu butondan faydalanabilir. Yeni satıra stok eklemek için hemen altında yer alan butona basabilir. Yeni satıra birden fazla stok eklemek için çoklu stok ekleme butonuna basabilir ve bulunduğunuz satırlar arasına yeni bir stok eklemek için araya stok ekle butonundan faydalanabilirsiniz. Yanlış eklediğiniz bir stoğu silmek için silme butonuna basabilir. Üzerinde bulunduğunuz stoğun kartını açmak için stok kartını aç butonundan faydalanabilirsiniz. Oluşturduğunuz paket tanımlarından ekleme yapmak için paket ekle butonuna basabilir. Hizmet eklemek için hizmet ekle butonundan faydalanabilirsiniz. Üzerinde bulunduğunuz stoğun fiyat istatistiklerini görüntülemek için bu alandan faydalanabilir ve aktarmak istediğiniz fiyatı tıklayabilirsiniz. Seri lot aktar butonu sayesinde daha önce girişi yapılmış olan seri numaralarından ürün tespit edebilirsiniz. Üzerinde bulunduğunuz satırın carinize en son hangi fiyattan satıldığını veya hangi fiyattan alındığını görüntülemek için bu alandan faydalanabilirsiniz. Stoğun stok bloke termin raporlarına erişmek için ise stok bloke termin raporu alanını kullanabilirsiniz. Fatura kalemine açıklama girmek ve bu açıklamayı çıktı üzerinde fatura hareketinin hemen altında göstermek için gördüğünüz butondan faydalanabilirsiniz. Seri lot izlemesi yaptığınız bir stoğunuzun seri lot girişini gerçekleştirmek için bu alandan faydalanabilirsiniz. Daha önce girişini yapmış olduğunuz seri lot bakiyelerinden kontrol edip aktarmak için ise seri lot bakiyeleri alanından faydalanabilirsiniz. Bu alandan aynı zamanda toplu seri no girişi ve Excel'den bilgi alma özellikleri de yer almaktadır. Faturaya asortili bir ürün eklemişseniz, asorti detaylarını görüntülemek için bu alandan faydalanmanız gerekiyor. Dilerseniz bu alandan değişiklik de yapabilirsiniz. Faturaya hareket bazlı özel alan tanımı oluşturmak için özel alan tanımları butonundan faydalanabilirsiniz.
Alt toplamlar alanında fatura hareketlerinin toplam bilgilerine ait detaylar yer almaktadır. Bu alanı aynı zamanda tevfikat girişi yapmak için de kullanabilirsiniz. Tevfikat oranlarını yazıp hareketlere aktardıktan sonra Tamam butonuna basabilirsiniz. Fatura üzerine navlun, sigorta, gümrük gibi ek tutarları aktarmak için ek tutarlar alanına giriniz. İlgili ek tutar bilgilerini yazarak Tamam butonuna basabilirsiniz. Ek kesintiler alanından ise program içerisinde genel ayarlarda tanımlamış olduğunuz ek kesintileri fatura üzerine aktarabilirsiniz. Ek kesinti tanımını genel ayarlar, fatura ayarları alanında yer alan ek kesintiler sekmesinden gerçekleştirebilirsiniz. Ürünleriniz 85 nolu KDV matrahına tabi ise bu alanda ilgili matrah bilgisi görüntülenecektir. 85 nolu matrahın çalışma şekli konusunda akinsoft Bilgi Bankası sayfasından yardım alabilirsiniz. Döviz alt toplam alanından oluşturduğunuz fatura toplamlarının döviz karşılığını görüntüleyebilirsiniz. KDV detayları alanından fatura üzerine eklemiş olduğunuz ürünlerin KDV oranlarını, matrah, hesaplanan KDV, tevfikat tutarı ve tahsil edilen KDV bilgilerini görüntüleyebilirsiniz. Fatura üzerine uygulamış olduğunuz iskonto detayları ile ilgili toplam bilgilerini bu alandan kontrol edebilirsiniz. Üzerinde bulunduğunuz satırın miktar bakiyelerini görüntülemek için stok bakiyeleri sekmesinden faydalanabilirsiniz. Faturanın üst kısmında yer alan butonlardan cari kart butonuna basarak seçim yaptığınız carinin kartına erişebilir. Cari bakiye butonuna basarak carinin bakiye bilgisini kontrol edebilirsiniz. Eski faturalar butonu, cariye ait düzenlenmiş olan eski faturaların listelenmesini sağlamaktadır. Yazdır butonundan faydalanarak fatura çıktısı alabilirsiniz. Fatura tasarımını matbu fatura formunuza uygun olarak da dizayn edebilirsiniz. İşlemler butonunda yer alan dosya alanı sayesinde fatura formunuza bir dosya ekleyebilir ve veri tabanınızda saklanmasını sağlayabilirsiniz. Çeki listesi alanından faydalanarak fatura üzerine eklemiş olduğunuz ürünler için çeki listesi oluşturabilirsiniz.
Çeki listesini otomatik oluştur butonuna bastığınızda program kayıtlı olan bilgilerden çeki listesini oluşturacaktır. Ekranda yer alan birim ağırlık ve brüt ağırlık bilgilerini stok kartı üzerinden çekmektedir. SMS butonundan faydalanarak fatura carisinin muhasebe görevlisine fatura bilgilerinin SMS olarak gönderilmesini sağlamış olursunuz. Etiket yazdır alanından faydalanarak fatura üzerine eklemiş olduğunuz ürünlere veya fatura üzerindeki ürünlerin seri lot bilgilerine barkod etiketi yazdırılması için ilgili ekranlara yönlendirme yapabilirsiniz. Faturayı taksitlendirme ekranına aktarmak için taksitlendir butonundan faydalanabilir. Açılan ekran üzerinden otomatik taksitlendirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Taksitlendirme işlemlerinin çalışma şekli konusunda detaylı bilgiye taksit videosundan erişebilirsiniz. Vade farkı uygula butonundan faydalanarak banka modülünden tanımlamış olduğunuz provizyon oranlarını fatura üzerine müşteriye yansıtabilirsiniz. Bu ekranda provizyon oranı ve provizyon tutarı görüntülenmektedir. Aktarmak istediğinizi seçtikten sonra tamam butonuna basmanız yeterli olacaktır. Kâr zarar alanından faydalanarak seçmiş olduğunuz maliyet hesabına göre ürünlerden elde edeceğiniz kâr veya zararı görüntüleyebilirsiniz. Carinizin analizine erişmek için cari kart analizi alanından faydalanmanız gerekiyor. Kopyala 2 butonundan faydalanarak ise faturanızı farklı şirketlerinize aktarabilirsiniz. Excel'den bilgi al alanından faydalanarak Excel dosyasında kayıtlı olan stoklarınızı fatura üzerine aktarabilirsiniz. Karekod'dan veri al alanından faydalanarak ise Wolvox programı üzerinden oluşturulmuş karekod bilgisini yine Wolvox programına fatura üzerine aktarabilirsiniz. Karekod'dan bilgi alma işlemleri konusunda detaylı bilgiye akinsoft Bilgi Bankası sayfasından erişebilirsiniz. Formül tanımları alanından faydalanarak miktar, özel kod ve fatura hareket özel alan tanımları için bir takım formül bilgileri oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz formül bilgilerine göre ilgili alan otomatik olarak hesaplanacaktır. Formül alanının çalışma şekli konusunda ayrıca bir yardım videomuz vardır. Dilerseniz bu videomuzdan faydalanabilirsiniz.
Faturanın ödemesini hemen almış iseniz kapalı fatura düzenlemek için kapalı fatura sekmesine geliniz. Almış olduğunuz ödeme türünü seçim yaptıktan sonra işlem tutarını yazınız. Tahsilatın bir kısmını nakit, bir kısmını POS ile yapmış olalım. İlk işlem türünü ve tutarı yazdıktan sonra kaydedelim. Diğer tahsilatı girmek için ekle butonuna basalım. Ödenen ve tutar kalan bilgisi ekranın sağ tarafında görüntülenmektedir. İkinci tahsilat detaylarını da belirttikten sonra yine orta kısımda yer alan kaydet butonuna basarak işlemi tamamlayalım. Sık kullandığınız tahsilat türlerini kaydetmek için kapalı fatura tanımları alanından faydalanabilirsiniz. Açılan ekrandan gerekli ayarlamaları yapabilirsiniz. Faturanın varsayılan yani birinci tanıma göre otomatik kapatılmasını istiyorsanız, varsayılan tanıma göre otomatik kapat alanından otomatik kapat seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Kapalı fatura kısa yollarını ise kısa yollar alanından kontrol edebilir, dilerseniz değiştirebilirsiniz. Gerekli ayarlamalar sonrasında fatura kaydını tamamlamak için alt tarafta yer alan kaydet butonuna basınız.